Allah çocuğu verdi.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün EAS 1'on 7.
Ha? Değil mi?
bölümü, yanımda Kerem var.
Ben bile şaşırdım yavrum bak.
Kerem hoş geldin.
Hoş Burak.
Vallahi billahi.
Arkadaşlar belki Kerem'in sesini duymuyor olabilirsiniz. Ben de biraz uzakta.
Nereye gelecek adam? Adam şaşırdı zaten.
Ama o da var şu an yanımızda.
Helali şaşırdı adam.
Kerem ben
Bu öyle ummuyordu yani adam.
Burak bunu da tut.
bu bölüm şey yapacağım.
Sen dedi, başka dedi şey, bilemedin dedi, çatacak kişiyi dedi,
Oynayacağım orada. Şey ben o Diamond
Burak.
yanlış kişiye çattın dedi.
bloklar var ya, oradan gideceğim arkasına.
Tuttu boğazından şeyinden böyle adamı
Burak adımı görüyor musun?
Eyvah eyvah.
güm serdi yere vallahi. Ben bile şaşırdım vallahi.
Görüyor.
Adım ne?
<laughs> Allah mısın güler misin bak. Adam yayıldı. Arabalar işlek yolda arabalar böyle ki oldu orada yok oldu araba.
Hiç adına bakmadım ben. Bakayım.
Allah'ım.
Adı falan gözükmüyor burada.
Ayırdılar, tamam amca tamam dayı sen tamam sen haklısın. Biz de talibi kızıyoruz bilmem ne şimdi bizimkiler.
Gözükmüyor mu?
Yo seyim.
Sen tamam öylesin böyle.
Evet.
Sakinleştirdiler mi?
Anlamını söyle.
Adam aldı aşağı doğru gitti.
Ne?
Sen sert olursan.
Konuşma böyle.
Bu bacını düşman edinir.
Biz gitmez.
Gider de sonra yürürken kapı üstüne bıçağı.
Çoluğuna çocuğuna. O da gider söyler çoluğuna çocuğuna.
O durağa ne
Neler oluyor şey?
Ne
zaman
Bundan sonra burada
yapalım bugün?
gelsem acaba o adam
husumet çıkar.
E tabii ki.
Kerem ben
Toplanırlar
Ne gelecek
bugün şey
gelir evlatını burada.
o adam acaba buralarda mı?
yapacağım.
Hep ben.
Enchanting Table.
O adam hep hala da o durağı o an ben
Hala gözünün
Onun için bizim şeker kamışlarımız var.
o değil mi?
Ben bir ne yapsam?
Bana vallahi bundan sonra
Volkan'ın
Adam da karışmasaydı.
kimseye uymayacak.
arkadaşı var ala Volkan'ın.
Karışılmasaydı yani.
Birine para veriyor bir arkadaşına.
Gitsek şunları mı toplasak?
Yaşadık yani bunu.
Arkadaşı da diyor ki buna herhalde biraz zor durumda ödeyememiş.
Fena terledim ha.
Biraz buna baskı yapmış ödeme parayı diye.
İnşallah tablet kendi kendine gitmez, yoksa aşağı kayar.
Belli bir zamandan sonra demiş ki ödemeyeceğim lan ne yapacağım demiş. Sen gidiyor arkadaş da böyle bu sırtından tutuyor ödemiyor mu ödemiyor mu? Ödemeyeceğim demiş. Volkan abinin arkadaşlar. Nasıl sen ensesine öteki bir yumruk patlattıysa öyle sen daha olacak.
Ölüyor.
Burak ne yapıyor?
Yemin ederim içeride şimdi.
Hadi bakalım şimdi.
Canım az.
Ben buraya.
Yemin ederim diyormuş Volkan kaç sefer arkadaşıyız.
Yani.
Tamam.
Volkan diyormuş, o kadar daha para vereceğim deseler üstüne diyormuş.
Bir dakika, 4 tane obsidyen koyacağım. 1, 2.
Vereceğim şuradan çıkacağım. Ay diyormuş keşke diyormuş öyle bekle diyormuş uğraşmayacağım.
Burak öyle skyblock ol.
Yok ki.
Ne vicdanım rahat.
Kayıp odası gibi gözüksün öyle.
Değil mi?
Ne huzurum
Yani.
Atma sakın aşağı, önümde şeyler var.
var. Ucumdan ha çocuğum ayrılmıyor.
Özel şeyler.
Mı?
Çıkmadım. Niye çıkayım?
Karımı gencecik bıraktım anasının kapısına.
Değil mi?
Ya benim senin gibi değilim.
Paramla diyormuş yani kendi paramla.
Benim setim yok.
Bir oldum diyormuş kendi paramla.
Değil mi?
Yemedim diyor.
İyi ki burada eşyalarım he.
Her zaman işte zararla otur.
Da güçlü kuvvetli bir şöyle
Yoksa seni
Her zaman.
ensesinden
bitirmiştim Kerem.
Ha.
bir tutuyor böyle.
Allah muhafaza.
Yani ölmüştü Kerem.
Şöyle sallıyor veriyor mu vermiyor mu? Bir tane de bir vurdu buraya
Kerem uçtu.
Al işte bak.
vurduğundan tut.
Şah damarına denk geldi.
Düşüyor ölüyor ölüyor ölüyor.
Yani.
Serkan'a ilaçları verdik yani.
Ama işte
Şunları da alalım, şey yapalım.
Hadi.
Sana
Biliyorsun değil mi büyü maskesi?
Kerem sana level de atacağım.
Şey başka boyuta geçebiliyor mu başka boyuta?
Çok hızlı vurmuş tabii karşı tarafta canım, o sinirlenmiş
Nasıl başka?
Canavar boyutuna.
vurduysa. Vurdu mu yamultmuşlar.
Olmadı canım.
Yok lan o kadar değil.
Savurdu, adam da savruldu, yayıldı.
Onun için mod lazım değil mi Kerem?
Hayır. Vurabilir.
Aa.
Helal be amcam, helal.
Yo hayır böyle şey.
Burak geldi o.
Olmuş bitmiş artık değil mi? Helal demek lazım.
Tamam yaparız sonra. Arkadaşlar da öğrenir.
Bırak çoluğunu çocuğunu başı belaya girer.
Arkadaşlar ben tabii noob oldum.
Hep böyle 3 tane 3 tane yanları her yere diziyorsun.
Onun da çevresi var. Helal dememiş anam sakinliği bırakmış dedi.
Kare şekilde çakmakla yakıyorsun.
Sonra neye yan bak, neye dik bak.
Boyut açılıyor.
Adamlar nasıl biliyor çakır
8 eve geldi.
O bizim kızlar
çakır ya.
Abi
da çok fena bu sefer.
Biz tabii noobuz.
fena olmuş.
Kızlar böyle sen niye
Burada noob noob dolaşıyoruz.
Elleşti.
bakıyorsun?
Kim sana takıldı?
10 boyuta ve boyutu
Dokuzlar böyle
Gideyim
sen
fena davranıyor.
keseyim.
girdin mi o boyuta?
Biçeyim.
Yeah.
Hepsi zaten Allah.
Ben girdim, öyle bir acayip ki valla.
Şimdi ben 3 tane şey.
Keserlik mi?
He?
Ben enchanting table'ı yapıyor.
Şey yapalım mı?
Kılacak mı?
Kim başka kılacak var mı?
Onun için 2 tane elmas lazım.
Tamam var mı yer?
Bizimkiler
Kimin diyor?
2 elmas.
Bir tane daha var.
Oho, bir kişi bitirdi, bir kişi geldi.
Ben geriye duruyorum.
Üstünde şey var mı? Söyleyiver.
Namaz bitmiş.
Var mı namaz kılacak?
Şimdi
Merak var mı abdestin?
Bir dakika ben şunu yapalım.
Gizem var mı abdestin?
Aa bak gene yapacaklar ya. Namaz.
Evde mi kılacağım, burada mı kılacağım?
Yine namaz kılacaklar ya.
Kıl kıl.
hepsini bekleyene kadar oho.
Kıl kılacaksan yürü.
En son ben kılsa mıydım acaba?
Biz gidelim.
Ya herkese yaydı gel.
Ne var?
Sen benim istersen YouTube kanalıma abone olabilirsin.
Güzel olmaz.
Ama etek lazım.
3 oldular.
Burak Aga kanalı.
3 oldular.
Tamam, sonra ben de kılarım.
He? Olur musun abone?
Ama bana bir etek lazım.
Abone olmayı biliyorsun değil mi?
Aa,
Etek şey.
Şey.
Oraya mı içeri koyuverdiydi.
Bilmem.
Artık oraya giriş kapalı.
Kapandı.
Kanalıma abone ol. Benim için abone.
Tıraş yapacağım. Bu kimin? Yenge sen başla işte.
Ha.
Hayır ben başlayacağım. Şunu etek olarak ver.
Ya bu Kerem ne kadar safsın Kerem ya.
Ay niye olmaz? Kerem.
Lütfiye yengem şey yapar, kılar şimdi. Bekle açık etek onda ya.
Bu olmaz mı?
Bak bakalım elimde ne var. Bak bakalım elimde ne var.
Olmuyormuş, sen git yenge ya. Git git yenge. Yenge git.
Büyü masası var. <gasps> Lan büyü masa. Biraz atacağım seni ya.
Mal dur gitmedi. Arkanda.
Nerede bu benim büyü masam? Atma, bunun için
Televizyonda çıktı.
İki
zorlaştım lan ya.
Televizyonda dedi sabahleyin
tane vurdun öldü. Nuriye Ne?
Tabii lan ben sessizim.
Yönetmen.
Ya vurma.
Ne?
Ya Kerem.
Büyü masasını aldım.
Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ben hayırcılara da kızıyorum, tevekkçilere de kızıyorum çünkü.
Gidiyorum. Burak büyü masası bende.
Hayırcıların niyeti başka, sırf muhalefet olmak için, çamur olmak için.
Kul. Aldı mı?
Öbürlerinin de ne yapmak istediğini tam anlayamadığım değil.
Burak büyü masası bendeydi.
Alırım, ne var?
Burak.
Yaptık. Hayır yaptık sonuçta ama yaptık.
Okumadım, hiç araştırmadım.
Burak.
Ya.
Orada 6 tane 64'lük taş vardı.
Okumadım işte, içeriği bilmediğim için evet de demiyorum.
Canıma döveyim. Dur.
Ama okursam böyle bir fırsatını bulurum.
Ben gidiyorum ya. Tamam.
İşime yararsa kullanırım.
Arkadaşlar boşlara
6 tane
Ama
geldik.
64'lük çıktı ya.
hayırcılar benim.
Bye.